Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kök dışına çıkarmayı nasıl yapacağız? Ondan bahsedeceğiz. Aslında bunu kısmen, kısmen diyorum çünkü orada sadece karekök, yani o karekökün derecesinin iki olmasını gördük biz sekizinci sınıfta. Burada derece ikiden de farklı olabileceği durumlarda bakacağız. Peki nasıl çıkaracağız? Şimdi ona bakalım. Eğer ki karekökte mesela n'ninci dereceden a üzeri n dedik. Eğer bunun iki durumu var. Bir, n çift ise mutlak değer a olarak çıkar. N tek ise a olarak çıkar. Kural bu. Peki hocam neden mutlak değere ihtiyacımız var? Bakın. Şundan dolayı mesela diyelim ki altıncı dereceden eksi iki üzeri altı. altı ile kök birbirini götürdü. Hatta yuttu falan diyorduk yani. Bunun sebebini de birazdan söyleyeceğim. Neden böyle olduğunu. Eksi iki üzeri eksi iki olarak çıkar bu kez. Halbuki hani negatif sayının çift derece, derece çift olunca içerisi negatif olamıyordu. Sen eksi iki çıkardın. İşte bu yüzden bunu önlemek adına mutlak değer olarak çıkıyor ve sonuç pozitif olsun diye. Yani biz de aslında hayata hep mutlak değer olarak bakmak istiyoruz ama şartlar el vermiyor çoğu zaman. Bunu da burada söylemek istiyoruz ama burada <laughs> mutlak değer pozitif olarak e, çıkarıyoruz arkadaşlar. Sebebi bu. Çiftse mutlak değer olmasının sebebi bu. Peki şimdi şunu silelim. Burada e, bununla bu neden birbirini sadeleştiriyor? Şundan dolayı bakın arkadaşlar. Biz şimdi burada bir önceki dersimizde şöyle yapmadık mı? N'ninci dereceden a üzeri m'yi biz neciye çıkardık? A üzeri m bölü n olarak çıkardık. Değil mi gençler? Var mı bunda bir problem? Bir önceki dersimizde. E, o zaman ben n bölü n diye çıkarım. N'ler gider. A üzeri bir zaten a demek. Bundan dolayı işte kökün derecesi ile kökün derecesi ile kök içerisindeki sayının kuvveti aynı oluyorsa birbirini sadeleştirmesinin sebebi bu. Aslında sadeleştirmiyor. üç bölü üçten ya da n bölü n'den bir geliyor. O yüzden şimdi burada ben konu anlaşıldıysa siliyorum. Örneklerde bakacağız. üç tek sayı zaten. Gözün kapalı hemen siliyorum. Eksi beş olarak çıkartıyorum.
Siliyorum. Mutlak değer eksi üç olarak çıkartıyorum. Çünkü dikkat ediyorduk buna. Ha bu böyle. E ben tamam beşinci dereceden yaparım. Nasıl yaparım? Eksi iki üzeri beş derim. beşler gitti. Eksi iki olarak çıktı. Zaten artı eksi eksi oldu. Şimdi eksi beş, eksi iki daha ne yapar? Eksi yedi. Aynı dereceli sayıları toplarken topla derece şey aynı işaretli sayıları toplarken topla işaret neyse o. Eksi üç dışarıya ne diye çıkar? Artı üç diye çıkar. Zıt işaretli sayılar toplanırken sayılar birbirinden çıkar. Mutlak değerce büyük olan işaretini alsın. O zaman eksi dört olur. yediden üç çıktı dört ama mutlak değerce negatif sayı büyük olduğu için eksi dört oluyor. Tamam mıyız? Evet, kök on altı. Kök on altı dışarıya ne diye çıkar? Zaten bunu sekizden biliyoruz. dört. iki ile bu gitti ama mutlak değer olarak çıkıyor. Aman gözünüzü seveyim. Sıkıntılı. Zaten burada yok. Kök yok yani. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif olur. Doğru mu? Peki ikinin üçüncü kuvveti neydi? sekiz ama eksi sekiz. Eksi eksi ne yapar? Artı yapar. Mutlak değer beş olarak ne? Eksi beş olarak ne diye çıkar? beş diye çıkar. Artı dört artı sekiz. sekiz, dört, on iki. beş daha on yedi olur. Dikkat! Burada mutlak değer olarak çıkarmanız gerekiyor. Çünkü derecesi çift. iki ile bu sadeleşti. Eksi iki ama iki diye çıkar. Mutlak değerden dolayı artık uzatmıyorum ikinci soruya geçtiğimiz için. altılar sadeleşti. Eksi bir ama dışarıya bir diye çıkar mutlak değerden dolayı. üç ile üç birbirini götürdü. Zaten direkt çıkıyordu. Eksi iki olur. yirmi yedi dışarıya şöyle olduğu için yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti yazdığımız üç de bunlar birbirini götürdü. üç oldu. iki, bir daha üç. üçten iki çıktı bir. üç bölü bir, üç. Bu kadar. Çiftlerde dikkat ediyoruz. Derece çiftse dikkat. Tehlikeli. Mutlak değeri unutmuyoruz. altı ile bu sadeleşti ama mutlak değer olduğu için iki diye çıktı. üç ile bu sadeleşti. Zaten sıkıntı yok. Eksi üç diye çıkar bu. Bunda sıkıntı yok. Çünkü tek, derece tek. Sıkıntı yok bunda. Eksi iki burada şöyle yazarım. Eksi ikinin üçüncü kuvveti olarak yazarım. Bunlar birbirini götürdü. Derece tek olduğu için aynen çıkacak. Eksi iki olarak çıkacak. on altı dışarıya dört diye çıkar. Eksi eksi artı yaptı burada. üç, iki, beş. dörtten iki çıktı iki. beş bölü iki. Doğru cevap D şıkkı.
Evet. Şimdi burada bir tamamen Ö S S, Ö S Y M'nin sevdiği bir soru tarzı. N kenarlı çokgen içine yazılan bir A sayısıyla oluşturulan sembolün değeri bu şekildeymiş. Hmm. Buymuş yani. dört üzeri üçmüş. Peki. Şimdi o zaman kaç, kaçgen bu? Üçgen. O zaman burası üç. yüz, eksi yüz yirmi beş, eksi beşin üçüncü kuvveti. Doğru mu? Tamam. Bunlar birbirini götürdü. Tek sayı olduğu için aynen çıktı. Eksi beş diye çıktı burası. Eksi çıkarmanın eksisi. Şimdi burada bu e, kaçgen bu? Dörtgen. O zaman burası dört olacak. E, on altı iki üzeri dört. dörtler sadeleşti. Zaten çift, tam, pozitif sayı olduğu için iki diye çıktı. Kaçgen bu? bir, iki, üç, dört, beş. Beşgen. O zaman bu burası beş olacak. iki yüz kırk üç neydi? Eksi üçün beşinci kuvveti. Bunlar birbirini götürdü. Artı bu da eksi üç olarak çıktı. En son işareti yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman altıncı dereceden altmış dördü de iki üzeri altı olarak yazarım. Bunlar birbirini götürdü. iki olarak çıktı. Artı iki. Şimdi geldik. Eksi beş tamam. Eksi iki tamam. Artı eksi eksi yapar. Eksi üç. Artı iki. Artı iki ile eksi iki birbirini götürdü verdi. Eksi beş, eksi üç daha eksi sekiz. Bu tür sorular Ö S Y M'nin sevmiş olduğu, çok çok sevdiği, genellikle sorduğu sembol tanımlama soruları. Nasıl bir tanımlayacak bilmiyoruz. Hiç bilmiyoruz. Tam, tamamen ucu açık sorular. Vallahi öyle. Ne sorabilir hocam? Canı ne istiyorsa sorabilir. Bu konuda bir kısıtlama yok yani. Evet. Devam etmiyoruz galiba. Bir sonraki derste harfli ifadelerde kök dışına çıkarma yapacağız. Evet. Bakalım. Bir sonraki ders inşallah arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. O derste görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.